Temiz olsun bizim olsun. 9'la devam. Evet Cano, yani çok risk almaya da gerek yok. Cıvıkını da çıkarmaya gerek yok. Alırsak ilerleyen dakikalarda zaten alırız. Yeter ki bize hele bir o oyun bir güveni versin ya. Boşa biz sağlam ilerleyelim. Korkak olalım, boş ver. Fazla özgüven bozuyor adamı. Biz paramıza bakalım. Boş verin canım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, bir daha demez. Oyunun kendini kesmesi. Gene hiçbir şey dememeye mi başlasak, ne yapsak acaba? Yoksa video izlesek. 5 spin var. 6000 çıkardı. 3000 lira toplarız ya muhtemelen. 500 attı gene. Bu 500 atma şimdi beni bir tık korkuttu. Toplayamayabiliriz Cano. Bilmiyorum. Bu 500 atmalar tehlikeli. 500 atmalar arıza. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Evet. 2 erik verdin. Abi efendim. Bu 500 atmalar bir bela bir şey ya. El ortasında gelen 500 atma. Bak gördün değil mi 50x'i nasıl kaydı? Oy oy. Değil mi? Şu el ortasında gelen uzatma baş belası bir şey ya. Büyütüyorum dene. 14. İyiden iyiye vurmaya başlayacağız şimdi. İyiden iyiye vuracağız. İyiden iyiye de alacağız ama. Hadi bakayım. Hayda. Oyuna çok çok yüklü girdi. Oyuna çok yüklü girdi. Canavar yani bilmiyorum, bunların hepsi tabii teoriden ibaret. Psikolojik de olabilir. Bana şöyle geliyor. Bir, oyun ortasında gelen uzatma. İkincisi de oyuna girerken çok fazla sembol patlaması. Bu böyle olan eller ödemiyormuş gibime geliyor. Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Fikirsizim tabii de. Bana bir tık böyle geliyor be. Hadi. Karpuz niye yok mesela? Neden yok iki karpuzumuz? Şimdi sonra üzüm gelecek. Sonra mavi gelecek. Sonra çarpacağız. Para kazanacağız. İşine mi gelmedi gülüm? O kadar iyi iyi dedik, pes ettik gene oyuna. Şimdi haydi biri akbabalar.
İkinci seviyeden başlıyoruz. Birazcık canlanalım, birazcık heyecanlanalım. Hızlı, canlı, heyecanlı. Big Bass Splash'tayız. Doldur şu ekranı. Doldur. Fazladan balıkçı, fazladan balık diyecektim. Ayakkabıyı çektik. Haydi. Şurada şöyle bir 400 lira falan verse kasayı toparlarız. Güzel. 120'sini aldık.
Mega Win. 120'sini aldık dediğim gibi. Ne kadar kaldı kasayı kurtarmaya? 200 lira gibi bir şey kaldı. Haydi. Haydi hemen balıkçıya attın. Bir daha da göstermedin kendini. Neredesin? Ya şu oyunlarda da max win hiç göremedim arkadaş ya. Yani. Hadi ben göremedim. Siz de mi göremediniz? Kimse mi görmedi ya? Güzel şöyle büyük bol bol kazançlı Big Bass oyunlarınızı gönderin artık da mutlu olalım. Bu arada bu oyunda bitmeden kamu spotumuzu geçelim. Bu oyunları borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla, kısacası ihtiyacınız olan rakamlarla kesinlikle oynamayın.
İstiyorsan
Ne diyeyim ki?
sıkıntı.
Büyük.
Bittim.
Uf, hadi bakalım dedem.
İhaleyi almaya geldik. Hadi kral.
Hadi dede. Burada milyon milyar insanız.
Vallahi gitmem.
Terbiyesizlik yapma.
Vallahi gitmem. Alana kadar gitmem.
Ben de aynı şey.
Yatırır geri gelirim. Gene de gitmem. Ayar oldum şu an.
İndir çarpanı.
Mavi ver.
İndir şu çarpanı.
Çarpan yok ama yani sıfır. Oralı bile değil.
Tamam olur, 4 de olur.
4 ile başladık. Güzel.
Güzel.
Güzel. Hadi bak. Ya bu güzel taklaları yüksek çarpan atması lazım da işte.
İşte ama atmıyor.
İşte kırmızı mı?
Atmıyor yani. Gelmedi. Güzel. Mavi ya da yeşil gelecek gibi duruyor.
Ya ekranlar kalabalık ama hiçbir şey yok ya.
İşte o sıkıntı hayatım zaten.
Gereksiz kalabalık.
At çarpanını artık ya hadi.
Saat gelecek.
At çarpan.
Ama hiç çarpmaya niyeti yok gibi.
Çarpan at çarpan.
Hadi 1K oldu, çarp artık.
Ya bir K oldu. Ya. Ya oy.
Oo, 4K'ya çarpan. Güzel.
Güzel. Bir tane daha atsaydın ya.
Çarpan burada yüksek olacaktı.
Çok iyi. Gene 24 olur. Olur güzel. Güzel hayatım. Güzel ödedi.
Çarpan burada yüksek olacaktı Fiko.
Ah.
Ah.
Ah. Nerede?
Ah.
Nerede? Nerede?
Anasını titretmiştik dedeni.
Nerede? Nerede? Ver sarı kırmızı. Güzel.
Onu da ver bari de ekran açık.
Olur.
Güzel.
Güzelsin. Çok güzelsin.
Kupa gelir mi?
Geldi.
Güzel. Sarı bir tur daha zor. Güzel.
Ama çarpanı çok güzel verdi.
Çarpan bayağı attı. Güzel. Açıldı galiba ya.
8, 10, 16. Güzelsin. Çok.
İnce bir açıldı gibi.
Çok güzel. 40.
40K güzel.
Çok iyi.
Güzel. Bu bayağı bir rahatlatır bizi Fiko bizi.
Evet, bizi bayağı iyi oldu.
Bu bayağı uzun bir süre götürür bizi. Sıkıntı yok.
Rahat şu an.
Of kafa değil.
Hadi at çarpan buraya.
Bari aynen kolunu kaldır da bir işe yarasın hadi.
Hadi. Kaldır o kolunu.
Mavi yeşil.
Hadi.
Mavi geliyor ama çarpman lazım artık.
Çarpan. Kral. Alo.
Ya kupa ver ya da çarp. Allah seni ne yapsın.
Hiçbir şey yok ya. Nasıl bir insansın sen ya?
Olsun, bu el güzel ödedi en azından.
Hadi de çarpan atabilirdi oraya da.
Bu el tertemiz ödedi. Yani güzel olurdu.
Çok güzel olurdu hayatım.
Araya kim hayır der.
Aynen öyle. At buraya bari bir iki çarpan, bir iki çarpan.
Hele ki Buğra asla.
Dede ya.
Yani güzel.
Kötü değil aynen.
Güzel.
Çok güzel oldu.
Tatlı.
Olasılığı var diye düşünüyorum. Hani bir tuttu, ikiyi çıkardılar, tutunca üçü mü çıkardılar yoksa 1 2 tutmadı diye mi üçü çıkardılar? Bakalım, izleyip göreceğiz. Şu anda içeri ala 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 gidiyor oyun. Geldik son spin'e ve oyuna giriş yapamadık. Satın alımlarda burada 4 farklı şey var. Orijinalde 100x ile satın alıyorsun. Burada 4500 liraya satın alıyorsun. Şu anda onu alacak paramız zaten yok. Burada 2 spinle başlatıyor. Burada bir spinle başlatıyor. 9 liraya 180 TL'den de bonusa giriş yapabiliyormuşuz bu arada. Biz yine orijinalden alalım. 900 lira da burada harcayalım. Şu anda 2714 liramız var. 615 lira zarardayız şimdilik. Bir de satın alımını görelim bakalım. Orijinal satın alım yaparak 100x ödeyip bir satın alım da burada yaptık. 14x sağ tarafı da açtı ama bakalım. Ödeme yapar mı yapmaz mı? Nasıl bir şey yapar nasıl bir şey yapmaz? Ha, sniper. Oo, katlaya katlaya sniper'ı sevdim. Şöyle kolektör falan bir şeyler atsın. Ay, kaçırdık orada sağda kolektör. Hadi fulle. Ay, bir sniper daha kaçırdık. 40x aldık şu anda. Yani öderken 100x ödedik. Sol tarafı da açtı. Şöyle kırmızılı, yeşilli, sarılı bir şeyler atsa da. Ah be. Yani 1x'lerle böyle zar zor ilerliyoruz yani. Şöyle dolu dolu gitmiyor ekran açıkçası. 1x 1x geliyor sürekli. Ama şuraya bir tane collect ya da herhangi bir şey gelse oyunun akışı değişir gerçekten. 57x var orada. Ve öyle de kaldı. 513 lira daha aldık buradan.